Evet arkadaşlar, herkese selamlar olsun. Biz şu anda Kaplan'dayız. Bekmezler. Oo!
Gözünü seveyim, elin gelsin.
Hemen yetiştim, hemen hemen. Bekmez de gidiyor. Bu soğuğla bekmez mi kaynar arkadaşlar?
Şu odunları çekiver, şu onları çek.
Nereye çekeceğim? Allah! Soğuk bir yandan, bekmez bir yandan, ne yapacağım ben de şaşırdım. Allah şaşırtmasın. Çok soğuk bir
Çek odunları çek.
hava var arkadaşlar burada.
Durun bir odun al gel daha kömür ağası.
Ezel Arif'in dediği şeyde şey yaptığı gibi, belende yün çektiği gibi biz de soğukta bekmez kaynatırız. Buradan kaçabilsek var şu anda. <clears throat> Oy. Buralardan gidelim, köyümüze dönelim. Bırak katıksız olsun, yavan ekmek yiyelim.
Alın bir odun al ver, geçen derdim bana bir.
<laughs> Allah.
Şunu sallala şunu.
Bekmez gidiyor arkadaşlar. Aynen bakayım şu şimdi şu bekmezi bindireyim, kaynayıp gidecek şimdi. Aynen bakalım, kolay gelsin. Bekmez ihtiyacı olan varsa söylesin.